Merhaba dostlarım. Yeni gelen hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca anlatmamı istediğiniz hikayeleriniz varsa iletişim hesaplarından gönderebilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm abi. Adım Kürşat. Biz Erzurum'un elit bir semtinde oturuyoruz. Ailemden dolayı maddi durumumuz bayağı iyi. İstediğim şeyi istediğim zaman elde edebilecek güce sahibim. Tabi bunlar maddi şeyler. Annem 4 sene önce vefat etti. Yeni aldığımız arabayla kaza yaparak olay yerinde hayatını kaybetti. Annemin vefatından sonra kendimi bir türlü toparlayamadım. Her şeye sahiptim ama bazen keşke durumu kötü veya orta halli bir ailede dünyaya gelseydim diyordum. Çünkü dışarıya baktığımda güzel dostluklar, arkadaşlıklar görüyordum. Benim bu yaşıma kadar gerçekten dostum diyeceğim kimse olmadı. Sebebi ise herkesin maddiyat için yanımda olmasıydı. Bu durum oldukça canımı sıkmaya başladığı için görüştüğüm herkesle ya kendi isteğimle aramı bozdum ya da kendimden onları soğuttum. Babam zaten işlerden kafasını kaldıramayıp benimle bir saat bile vakit geçiremiyordu. Bir gece bu konuyla alakalı kafam iyice bozulmuştu. Arabamı alıp dışarıya çıktım. Dışarıda çok kar yağıyordu. Bu yüzden kapalı bir mekana giderek biraz vakit geçirmek istedim. Oldukça lüks bir kafenin önündeydim. Arabamı park ettim. İçerisi çok kalabalıktı. Arabamdan çıktım. İçeriye doğru yürürken arkamdan birisi "Pardon, cüzdanınızı düşürdünüz" dedi. Elimi arka cebime attığımda cüzdanımın olmadığını fark ettim. Teşekkür ederim deyip cüzdanı aldım. İçeride bana eşlik etmesini istedim. Zorla da olsa beni kırmayıp isteğimi kabul etti. Gayet normal giyimli, orta halli birine benziyordu. İçeride oturduk. Uzun süren sohbetten sonra bana gitmesi gerektiğini söyledi. Bu arada adım Hazal dedi. Her şey için teşekkür ederim deyip kafeden ayrılmak istedi. Kendisini bu soğukta, bu soğuk havada tek başına yürüyerek gitmemesi için ikna etmeye çalışsam da kabul etmedi. Eve gidince fark ettim ki uzun senelerdir böyle samimi bir bağ yaşamamıştım. Cüzdanımı masanın üstüne koyarken yere düşürdüm. İçinde ne var ne yok hepsi dağıldı. Tam kendi kendime kızarken pembe bir kağıt gördüm. Dikkatimi çekip okuduğumda her şey için teşekkürler. Sizi tanımak güzeldi yazıyordu. Bu kağıdı cüzdanıma ne ara koyduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Notu görünce yüzümde küçük bir gülümseme oluştu.
Notu katlayıp tekrar cüzdanıma koyduktan sonra duşa girip yatağıma geçtim. Tek bir şey düşünüyordum. Onunla tekrar nasıl görüşecektim? O gece bu mutlulukla uyudum. Diğer gün babamın şirketinden çıkarken kapının önünde Hazal'ı gördüm. Tepkisiz bir şekilde duruyordu. Zaten yüzü de gözükmüyor, çok fazla belli olmuyordu. Bir anda çok sağanak bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Çok hızlı esen rüzgar vardı. Şirkete girmemiz gerektiğini söyledim. Dışarıda insanlar koşuşturuyor, kaçacak yer arıyorlardı. Hazal içeri girmiyor, yağmurun altında sabit bekliyordu. Bir şimşeğin çakmasıyla uyandım. Ne kadar garip bir rüya gördüğümü düşünerek 10-15 saniye kadar kendime gelmeye çalıştım. Galiba bu olayı çok abartmıştım. Herkes gibi ben de güzel ve kaliteli birkaç saat geçirmiştim sadece. Bir haftanın sonunda yine rüyamda gördüm onu. Bu sefer bana diyordu ki sen beni arama, bulamazsın. Ama ben seni istediğim an bulabilirim. Ardından irkilerek uyandım. Açıkçası biraz da korkmuştum. Ama bu durumu çok fazla kafama takmadığım için böyle düşündüm. Veyahut çok kafama taktığım için bilinçaltımın bana bir oyunuydu bu. Babam gene evde yoktu. Günlük işlerimi hallettikten sonra biraz film izledim. Aklım hep Hazal'daydı. Dün gece gördüğüm rüyadan sonra iyice kafama takmaya başlamıştım. Bir süre sonra kapı çaldı. Kapıyı açtığımda gelen Hazal'dı. Çok şaşırmıştım. Sonra kendimi toparlayıp onu içeriye buyur ettim. Beni nasıl bulduğunu, güvenlikten nasıl geçtiğini düşündüm. Çünkü güvenliğin beni arayıp misafirim olduğunu söylemesi gerekiyordu. Sonra aklıma dün gece gördüğüm rüya geldi. İçeri geçtik beraber. Herhangi bir şey içip içmeyeceğini sordum. Bir bardak su istediğini söyledi. Suyu almak için mutfağa gittim. Geri döndüğümde kimse yoktu. Odaları dolaşıp kontrol ettim. Ama kimseyi göremedim. Aklıma güvenliği aramak geldi. Benim evime misafir gelip gelmediğini soracaktım onlara. Güvenliği arayıp sordum. Fakat gün içerisinde benim evime hiç kimsenin gelmediğini söylediler. Telefonu kapattım. Allah'ım, bu neydi şimdi? Acaba hayal mi görmeye başlamıştım? Ama bu yaşadığım hayal olmayacak kadar gerçekti. Filme baktığımda en son duraklattığım dakikada duruyordu. Ama ben mutfağa su getirmeye gittiğimde Hazal filmi merak edip devam ettirmişti. Filmi tekrar başlattım. Mutfakta duyduğum filmden gelen sesler ve konuşmalar aynıydı. Ama ben bu filmi daha önce izlememiştim ki. Bu diyalogları ve sesleri daha önce duymamıştım. İyice kafayı yediğimi düşünerek filme tekrar başladım. Film izlerken uyuyakalmışım. Uyandığımda masanın üstünde bir kağıt vardı. Kağıdı açtım. Sadece ben istersem sana ulaşırım. Sen bana ulaşamazsın yazıyordu. Okuduktan sonra soğuk soğuk terledim. Bunlar çok garip olaylardı. Korkmaya başlamıştım. Annemin mezarına uzun süredir gitmiyordum. Hazırlanıp annemin mezarına gittim. Ortalık çok sakindi. Annemin mezarının başında kısa bir süre vakit geçirdikten sonra tekrar eve döndüm.
Babam iş görüşmesi için şehir dışına çıkacaktı. Eve bir hafta kadar gelmeyecekti. Yatağıma geçip uyudum. Sabaha karşı 3 sularında irkilerek uyandım. Hani birisi sizi uyurken uzun süre izlediğinde beyniniz tehdit algılayıp sizi uyandırır ya, aynı o şekilde korkuyla uyandım. Yanımda birisi vardı. Yanımda yatıyordu. Çok korkmuştum. Sarhoş olabileceğim aklıma geldi. Ama hiçbir şey içmemiştim. Bu ihtimali de sildikten sonra ona odaklansam mı veya ona dokunsam mı uzun süre düşündüm. Bu çok anlamsız ve mantıksız geliyordu. Yatağımda birisinin benimle bütün gece boyunca uyuduğunu düşünmenin imkanı yoktu. Sonra kulaklarımda kendi ismimi işittim. Kürşat dedi. Birden irkildim ve istemsiz zıpladım. Yanımda yatan kişi bana doğru dönüp uyandın demek, ben de senin uyanmanı bekliyordum dedi. Sen kimsin diye birden yüksek sesle bağırarak yataktan hızlıca kalktım. Yüzünü bana döndüğünde gördüğüm kişi Hazal'dı. Ama sen burada ne arıyorsun? Bura nasıl girdin diye sordum. Hazal belli olmayan gözlerini bana dikmiş, beni özledin mi? Günlerdir beni düşündüğünü biliyorum dedi. Ben olayın şokunu biraz olsun üstümden attım. Buraya nasıl girdiğini sordum. Ben her yerdeyim Kürşat. Beni istiyorsan bu soruları lütfen sorma. Çünkü cevabını bulamayacaksın dedi. Çık buradan, evimi hemen terk et, yoksa polis arayacağım dedim. Beni gerçekten istiyorsan olanlara katlanman gerekiyor dedi. Bugün yaşanan olayı sordum. Evet, acil bir işim çıkmıştı. Apar topar ayrılmak zorunda kaldım evden dedi. Ama bugün güvenlik bana kimsenin gelmediğini söylemişti. Bu işte bir iş olduğunu en başından beri biliyordum. Ama korktuğum için Hazal'a bu durumdan bahsetmedim. Kapıyı üzerine kapatıp diğer odaya çıktım. İçeriden hiç ses gelmiyordu. Başka bir odaya geçip kapıyı kapatıp kilitledim. Uyumaya çalıştım ama yapamıyordum. Evimde hem çok istediğim hem de şu anda olmasından çok rahatsız olduğum birisi vardı. Uyandığımda sabah olmuştu. Hızlı adımlarla yatak odasına gittim. Kapısı aralık duruyordu. Yavaşça kapıyı açtım. Ama içeride kimse yoktu. Evi dolaştım. Yine kimseyi bulamadım. Seslendim ama cevap alamadım. Tekrar yatak odasına gittim. Masanın üstünde yine bir kağıt gördüm. Bu sefer açıp okumak istemedim. Biraz evde vakit geçirdikten sonra o kağıt beynimin içinde dönüp duruyordu. Yatak odasına gidip masanın üzerindeki kağıdı aldım. Şöyle yazıyordu. Özür dilerim, seni korkutmak istemedim. Annen de ilk başlarda böyleydi ama sonra çok yakın ikili olmuştuk onunla. Görüşmek üzere yazıyordu. O an Allah diye bağırdım. Hem korkudan hem de şaşkınlıktan.
Annem nasıl işin içinde olabilirdi ki? Annem ölmüştü ve kaç sene beraber yaşadık. Bu durumu hiç bize çaktırmamayı nasıl başarmıştı? Hem annem sosyal biriydi. Arkadaş çevresi çoktu. Böyle bir şeye neden ihtiyaç duyacaktı ki? Günler geçti ama her şey normaldi. Belli ki benden vazgeçmişti. Artık beni rahatsız etmeyecekti. Bir gün gece uykumdan uyandım. Televizyonlu odadan ses geldiğini duydum. Televizyonu açık bırakacağımı düşündüm. Odaya doğru yürümeye başladım. Ama ses gittikçe netleşiyordu. Odanın kapısına geldikten sonra sesin annemin sesi olduğunu duydum. Allah'ım, bu nasıl bir imtihan? Kaç sene sonra annemin sesini duyuyordum. Gözlerim dolmuş şekilde kapıdan içeri girdim. Annem Hazal'la oturmuş bir şeyler konuşuyordu. Hazal'e bana bakıp gülümsüyordu. Hazal birden yok oldu ve yanımda sadece annem kaldı. Annem, sana bir kardeş bırakamadım ama güzel bir emanet bırakıyorum oğlum. Ona sahip çık, ona değer ver ve onu sakın üzme. O her işinde sana yardımcı olacak, her koşulda yanında olacak dedi. Ama anne, bu bir rüya mı? Sen misin gerçekten? Tüm bunlar gerçek mi? Tüm bunları kafam kaldırmıyor diyerek dizlerimin üzerine çöküp hüngür hüngür ağlamaya başladım. Annem yanımda donuk donuk bana bakıyordu. Bir süre sonra yatağımda uyandım. Sabah ezanı okunuyordu. Kalkıp abdest alıp bunca yıl sonra ilk defa sabah namazını kıldım. Allah'a dua ettim. Beni bu şeylerden kurtarsın diye. Ben yalnızlıktan yakınırken bu yaşadıklarım ilk başta güzel ilerlemesine rağmen şu an çok canımı yakıyordu. Hava aydınlandıktan sonra annemin mezarına gittim. Kafamı toprağa koyup uzun uzun ağladım. Arkamdan bir ses geldi. Ağlama artık. Annen mutlu ve seninle mutlu olman için benim senin yanında olmam gerekiyor dedi. Ve kayboldu. Bir süre daha ağladıktan sonra arabama binip kafa dağıtmak için bir şeyler içmeye gittim. Kafamı biraz toparladıktan sonra tekrar arabama binmek için çıktım. Arabaya doğru ilerlerken arabanın yan koltuğunda birisini gördüm. Dikkatli baktığımda bu Hazal'dı. Bu sefer çok aldırış etmeden arabaya bindim. Nasıl geldiğini sormadan neden burada olduğunu sordum. Çünkü sen benim emanetimsin. Artık bana alışmak zorundasın. Alışırsan iyi edersin dedi. Verecek cevap bulamadım. Eve doğru sürdüm arabayı. Baban birkaç gündür şirkete gelmeyecek. O yokken şirkete göz kulak olsan iyi olur dedi bana. Bu seni neden ilgilendiriyor diye sordum. Çünkü sen benim emanetimsin dedi. Artık bu cevabı almamak için soru sormayacaktım. Babanın olmamasını fırsat bilen birkaç çalışanınız şirketteki açık arttırma bilgilerini rakip şirketlere aktaracak. Bu konuda duyarlı olsan iyi olur dedi. Bunu nereden bildiğini, nasıl öğrendiğini sormaya kalkışacakken alacağım cevap aklıma geldi ve sormaktan vazgeçtim.
Gerçekten böyle bir şey var mıydı? Yoksa delirdim de beynim benimle dalga mı geçiyordu? Anlamıyordum bir türlü. Belki de o gün hiç cüzdanımı düşürmemiştim. Oturduğum mekanda kendi kendime konuştuğum için insanlar benimle dalga bile geçmişlerdi. Hazal hiç evime gelmemişti. Annemi hiç görmemiştim. Bunlar sadece beynimin bana bir oyunuydu. Bunun cevabını şirkette olan olaylardan anlayacaktım. Peki bunu nasıl anlayacağımı sordum Hazal'a. Şirkete git ve masanın altında koyulan ses kayıt cihazını bul. Baban gittiğinden beri neredeyse hiç denecek kadar az gittin şirkete. İnsan kaynaklarından işe aynı gün işe girip çıkış listesini al. O listeyi incele. İşten çıkan kişiler size ihanet etmek istemeyen kişiler ve işe yeni giren kişiler ise rakip şirketlerin gönderdiği gizli çalışanlar. İşten çıkan kişilerle irtibata geç. Olayın gerçekliğini, bu işi kimlerin yaptığını öğreneceksin dedi. Ve gerisi sana kalmış zaten dedi. Tüm işler tüm hızıyla devam ediyordu. Bir sorun gözükmüyordu. Delirdiğimi kendimi ispatlamam için bu işin peşini bırakmayacaktım. İnsan kaynaklarından listeyi aldım ve incelemeye başladım. Çok vakit harcamadan babam şirketi açarken işe başlayan babamın çocukluk arkadaşı Faruk amcayı gördüm. Faruk amca babamla çocukluktan beri tanışan, her işinde ona yardımcı olan, asla kötülüğü dokunmamış, hatta babamın kötü kararlar vermesini bile engelleyen biriydi. Benim de aram çok iyiydi Faruk amcayla. Hemen Faruk amcayı aradım. Normal hal hatır sorma faslından sonra işten neden ayrıldığını şimdi öğrendim. Buluşup bir şeyler konuşmak istediğimi söyledim. Teklifimi kabul ettikten sonra buluşma vakti geldi. İçeri girdiğimde Faruk amca oturmuş bir şeyler içerken beni bekliyordu. Yanına gidip selamlaştık. Bir süre normal sohbet ettikten sonra neden işten ayrıldığını, babama olan sadakatini ve ne çabuk unuttuğunu söyledim. Konu babanla alakalı değil Kürşat. Ben kendi özel hayatımdan dolayı ayrıldım. Şehir dışına çıkacağım. Onun için işten ayrılmak zorunda kaldım. Babanla çocukluk arkadaşıyız biz. Babam benim kardeşim gibidir. Her zaman desteğimizi birbirimizden eksik etmeyiz. Ama maalesef kendi özel hayatımdan dolayı ayrılıyorum. Bu yüzden işle ilgimi kesmek zorundayım. Baban bir ömür boyunca benim kardeşim kalacak. Sadece beraber çalışmayacağız, o kadar dedi. Faruk amcanın bu sözleri üstüne diyecek bir şey bulamadım. Biraz daha oturup ne kadar daha buralardasın diye sordum. Bir süre daha burada olacağım oğlum. Gitmeden görüşürüz zaten. İçin rahat olsun deyip mekandan ayrıldı. Ben de eve doğru koyuldum. Eve girdiğimde Hazal beni bekliyordu. Artık şaşırmıyordum, tepki bile vermedim.
Konuştun mu Faruk amcanla diye sordu. Evet, konuştum dedim. Ama Faruk amca ile konuştuğumu nereden bilebilirdi ki? Sen nereden biliyorsun diye sordum. Ben her zaman senin yanındayım derken manevi olarak konuşmuyordum Kürşat. Fiziksel olarak da senin yanındayım. Ama sen beni sadece ben istediğim zaman görebilirsin dedi. Oturup mantıklıca konuşmak geldi içimden. Oturdum yanına. Ellerimi omzuna attım. Ama elim içinden geçti. Rüyada olmadığımı biliyordum. O yüzden sakinliğimi korudum. Neden sana dokunamıyorum diye sordum. Ben senin dünyandan değilim. Beni sadece görebilir veya hissedebilirsin cevabını aldım. Peki ya sen kimsin? Nasıl benim dünyamdan değilsin? O halde ben seni nasıl görebiliyorum diye sordum. Ben insan değilim Kürşat. Ben farklı bir boyuttan birisiyim. Boyutlar arası geçiş yapabiliyorum. Ve bu sadece bize özgü bir şey. Merak etme, sana zarar vermeyeceğim. Yoksa annem çok üzülür dedi. Kendimi ikna olmuş gibi gösterip akşam yemeği için mutfağa geçtim. Her saniye yanımdaydı. Ama ben yemeği beraber yemek isteyince ben yemek yiyemem. Bana dış kapının önüne soğan kabukları ve yumurta kabukları bırakman yeterli dedi. Ben hala beynimin bana oyunun oynadığını, bir simülasyonun içinde olduğumu düşünürken delirdiğimi sanıyordum. Sen deli değilsin. Kendini ve beynini bu kadar zorlama. Rüyada da değilsin. Bu tamamen gerçek. Kendini buna inandırman lazım dedi. Yemeği yedikten sonra yemeğin artığını ve birkaç soğan ve yumurta kabuğunu dış kapının önüne koydum. Hazal bir süre ortadan kaybolunca ben de duşa girdim. Duştan çıktığımda Hazal beni bekliyordu. Televizyon odadaydı. Odaya geçip yanına oturdum. Öğrenebildin mi şirketteki art niyetli kişileri diye sordu. Hayır, öğrenemedim. Faruk amcadan da bu konu hakkında bir şey duymadım dedim. Bugün olaylardan dolayı çok yorulmuştum. Ve bir şey demeden yatağıma geçtim. Ama yanımda birisinin olduğunu hissedebiliyordum. Aldırış etmeden uykuya daldım. Rüyamda Faruk amcayı gördüm. Faruk amca elinde bir silahla babamın karşısına dikilmiş, silahı babama doğrultmuş bekliyordu. Ben silahı almak için Faruk amcanın üstüne hamle yaptığımda birden tetiği çekti. Bir anda annemi gördüm. Annem babamı korumak için silahın önüne atmıştı kendini. Annem kanlar içinde yerde yatarken Faruk amca her şeyi mahvettin. Bu işi içinden çıkılmaz bir hale getirdin diyerek silahı bana doğru yöneltti. Gözlerimi kapattım. Silahın patlamasıyla gözlerimi yatağımda kanter içinde açtım. Yanımda kimseyi hissetmiyordum. Her şey normal gibiydi. Gidip elimi yüzümü yıkadım. Rüyanın etkisinde kaldığım için annemi düşünüp ağlamaya başladım. Sabah ezanının okunmasıyla abdest alıp namaz kıldım. Namazım bittikten sonra biraz daha kestirip kahvaltı için kalktım. Kahvaltıdan sonra üstümü giyip dışarı çıkacakken arkamdan bir ses işittim. Bir şeyi unutmadın mı?
Bu ses Hazal'ın sesiydi. Ne unutmuşum ki dedim. Benim yemeğim ne olacak diye sordu. Dünkü gibi soğan ve yumurta kabuklarını dışarıya bıraktım. Şirkete gitmek için evden çıktım. Şirkete gittiğimde milletin telaş içinde koşarak dışarı çıktığını gördüm. Bu telaşın sebebini öğrenmek için içeri girdim. Ama güvenlik beni içeri almadı. Sebebini sordum, yangın çıktığını, itfaiyenin gelmek üzere olduğunu söyledi. Hemen babamı aradım ama ulaşamadım. İçeri girmek için direttim ama nafile. Dumandan belli oluyordu. Büyük bir yangın çıkmıştı içeride. İtfaiye nihayette gelmişti. Hızlı bir müdahalede bulundular ama içeride kullanılabilir durumda neredeyse hiçbir şey kalmamıştı. Babamı tekrar aradım ama hala ulaşılamıyordu. Bugün gelmesi gereken babam yoktu. Uçakta olabileceğini düşündüm. Mesaj atarak bana acil dönmesini söyledim. Gözlerim iyice dolmuş, ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Kaç yılın emeği, ekmek teknemiz, yılların şirketi elimizden kayıp gitmişti. Hemen sigorta şirketini aradım. Bana yüz yüze görüşelim dediler. Kabul ettim. Arabaya doğru gidiyordum ki Faruk amcayı gördüm. Arkasından seslendim ama duymadı. Arkasından koştum. Bir anda ortadan kayboldu. Aklıma Hazal geldi. Hemen eve gidip onu görmem lazımdı. Hani bana her konuda yardımcı olacaktı. Hani beni ve işimizi koruyacaktı. Bir yandan hayali bir karaktere sinirlenirken bir yanda kendime bunlara inandırdığım için öfkeleniyordum. Eve gittim ama Hazal evde yoktu. Kapıdaki çöpü kontrol ederken koyduğum şeylerin hala orada olduğunu fark ettim. İçeri tekrar girdiğimde Hazal oturmuş, elinde bir kağıt ve kuş tüyüne yapılmış bir kalemle bir şeyler yazarak mırıldanıyordu. Benim geldiğimi fark etmiş olması gerekiyordu ki ama eve ilk girdiğimde evde yoktu. Gidip yanına oturdum. Hiç rahatsız olmadan elindeki işi yapmaya devam etti. O narin sesi gittikçe kalınlaşmaya başlıyordu. Bilmediğim veya daha önce duymadığım bir dilde bir şeyler okuyordu. Sesi artık çok korkutucu bir hale gelmeye başladı. Ben kıpırdayamıyor, sesimi bile çıkaramıyordum. İçimden bildiğim duaları okumak istiyordum ama olmuyordu. İçerisi yavaş yavaş karanlık gölgelerle dolmaya başladı. Evin içinden gelen köpek sesleri, kahkaha sesleri beni iyice korkutmaya başladı. Gölgelerden birisi tanımadığım birinin suretine girip yanıma oturdu. Korkutucu bir sesle, "Kürşat, bunca servetin, bunca malın nereden geldiğini sen bilmiyor muydun? Babanın zamanında ne haltlar yediğini biliyor musun? Günahsız anneni nasıl ölüme sürüklediler biliyor musun? Baban bunca yıldır sürdürdüğü sefanın cefasını çekti. Şimdi sıra sende. Sizden kimseyi bırakmayana kadar bu işin peşini bırakmayacağız" dedi. Adeta düşünemiyor, tepki bile veremiyordum. Ağlıyordum ama yüzümden aşağı akan gözyaşını hissediyordum sadece. Karşıma birden annemin sureti geldi. Annem çok kötü durumdaydı ve ağlıyordu. Her tarafı kanlar içerisindeydi. Hazal anneme "Konuş" diye bağırdı.
Annem bana senin hiçbir günahın yok oğlum. Ama baban zamanında bu kafirlerle mal mülk için anlaşma yapmış. Baban bunca malı ve bunca parayı bulduktan sonra elinden gitmesin diye yeni bir anlaşma yapmak istediğini söylemiş. Yanındaki ifritler de karını verirsen bunu kabul ederiz demişler. Baban da bunu kabul etmiş. Beni onlara vermiş oğlum. 3 kuruş için kaç yıllık karısını bu kafirlere teslim etti. Benim başıma da yanındaki o kızı verdiler. Bu kızın adı aslında Hazal değil. Gerçek adı Estar. Bana işkence çektirmek için, delirtmek için ve hatta intihar ettirmemi sağlamak için elinden geleni yapmasına rağmen sırf senin için intihar ipinden kaç kere geri döndüm evladım. En sonunda beni trafikte öldürüp kaza süsü verdiler. Sen de bunu böyle biliyordun oğlum. Beni rahat bırakmıyorlar. Kıyamete kadar mezarımın içinde bile rahat vermeyecekler bana. Kaç, kendini kurtar oğlum. Allah'a sığın. Seninle alakalı bir anlaşmaları yok. Sana dokunamazlar. Hadi oğlum, Allah'a dua ederek kendini bu Arap saçından kurtar. Üst kattaki odadan Kur'an-ı Kerim'i yanına al. Kur'an-ı Kerim sendeyken sana dokunamazlar dedi. Estar anneme büyük bir sopayla vurmasıyla annemin sureti yok oldu. Ben Allah'a sığınarak odadan kurtuldum. Yukarı kata çıkıp Kur'an-ı Kerim aldım. Aşağı indiğimde hala evin içinde siyah gölgeler dolanıyor. Estar ve yanındaki suret yan yana oturmuş. Estar bir şeyler yazıyor. İkisi beraber yüksek ve korkutucu bir sesle bağırıyorlardı. Dışarı çıktım. Dışarı çıktığım gibi de hemen arabama bindim. Arabanın etrafında siyah kediler, kaputun üzerinde siyah yılanlar geziyordu. Islık sesi gibi sesler çıkarıyor, köpekler gibi havlıyorlardı. Eve doğru son bir kez baktığımda pencerenin camından Ester ve o yanındaki ifriti gördüm. Pis pis bana sırıtıyorlardı. Hemen bir camiye gittim. Elimde Kur'an-ı Kerim'le caminin içine girdim. Namaz yeni kılınmış bitmiş, cemaat dağılmıştı. Hoca Kur'an okuyordu. Gidip yanına selam verdim. Yüzümdeki korkuyu ve elimdeki Kur'an-ı Kerim'i görünce yanına oturttu. Anlat evladım dedi. Olan biten her şeyi anlattım hocaya. Beni bir arkadaşına yönlendirdi. Adı Ahmet. Git ve benim selamımı söyle diyerek bana Ahmet Hoca'nın adresini verdi ve acele etmemi söyledi. Adresini aldım. Hiç vakit kaybetmeden hocanın yanına gittim. Köy gibi bir yere gelmiştim. Büyük bahçeli, ıssız bir eve geldim. Kapıyı çaldım. Kapıyı kara çarşaflı bir kadın açtı bana. Beni içeriye buyur etti. Hoca odanın kapısından çabuk gel, acele et dedi. Hızlıca hocanın bulunduğu odaya girdim. İçerisi dua, sure ve ayetlerle doluydu. Ve çok uzun süredir ilk defa bu kadar huzurlu hissetmiştim kendimi.
Oğlum hiç anlatma. Hepsini biliyorum. Sen buraya gelirken her şeyi öğrendim. Ucuz kurtulmuşsun. Biraz daha geç kalsan seni hiç kimse kurtaramazdı dedi. Hala rüyada olduğumu düşünüyordum. Hala beynim bana oyun oynuyor sanıyordum ama gerçeğin tam ortasındaydım. Ahmet Hoca, şimdi yapacağım şeylerden sakın korkma ve gözünü sakın açma dedi. Ahmet Hoca'ya güveniyordum. Ne derse desin yapmaya hazırdım. Gözlerimi kapattım. Parmağıma bir iğne batırdı. Bilincimi kaybedip bayılmışım o an. Uyandığımda Ahmet Hoca'nın evinde koltukta yatıyordum. Ahmet Hoca, bitti oğlum. Kurtuldun Allah'ın izniyle. Şimdi sana bir şeyler anlatacağım. Annen anlatmış biraz ama benim de söylemem gereken şeyler var. Çok eskiden annen baban ilk evlendiği zamanlar yokluk içerisindelermiş. Babanın işleri oldukça kötü, birçok kişiye de borcu varmış. Babanın Faruk diye bir çocukluk arkadaşı var. Faruk bir gün tesadüfen bir define buluyorlar. Ama yerinden çıkaramıyorlar. Bir hocayla konuşuyor, hocaya pay verip defineyi yerinden çıkarmak için anlaşıyorlar. Hoca cinlerin anlaşma yapmak istediğini, yoksa defineyi asla vermeyeceklerini ve musallat olacaklarını söylemiş. Baban ve Faruk dinden çıkacakları, Kur'an-ı Kerim'le tuvalete girecekleri, evlerin her yerine ekmek kırıntıları döküp bütün gün o kırıntıların üstünde gezecekleri yönünde söz vermişler. Defineyi koruyan cinlerle anlaşmaya varmışlar ve defineyi almışlar. Tabi defineyi alıp herkesten uzak bir şehre taşınmışlar. Anlaşma falan uymamışlar. Şirketi açmadan önce Faruk bir suç işlemiş ve sicili kirlenmiş. Bu yüzden şirketi babanın üzerine açmışlar ama şirketi beraber yönetmişler. Sadece göz önünde olan baban varmış. İşleri iyice büyüdükten sonra sen şirkete gelmişsin. Bir gün babanın ve Faruk amcanın izini bulmuş bu varlıklar. Ve tüm mal varlıkları ellerinden gidecek korkusuyla yeni bir anlaşma yapmak istemiş. Baban cinlere anneni vererek yeni bir anlaşma yapmak istemiş. Cinler anlaşmayı kabul etmiş. Her şeyi o anlaşmadan sonra başlamış zaten. Faruk ise anlaşmadan hiç bahsetmemiş babana. Annen çeşitli işkenceler, psikolojik oyunlar, travmalar geçirirken baban para saymakla meşgulmüş. Anneni intihar ettirmeyi başaramayan varlıklar kendileri öldürmüş. Anlaşma annenin artık onlara ait olacağına dair olduğu için anneni mezarda bile rahat bırakmamışlar. Evlat, annenin suretini güzel gördüğün o vakitler anneni zorla güzel konuşturmuşlar. Gerçekleri konuşmaması için tehdit etmişler. Oğlunu öldürürüz, onu senden daha beter yaparız gibi şeylerle korkutmuşlar. Evlat, Faruk amcan anlaşma yaparken şirketi için onlardan anlaşmasıyla aldıkları paraları geri vermeyi teklif etmiş. Cinler bunu kabul etmiş ama babanın ölmesi gerektiğini söylemişler.
Bunlar öyle nankör varlıklar ki bir anlaşma bitmeden başka bir şeyle isterler. Neyse evlat, Faruk babanın ölmesini de kabul etmiş. İşten ayrılmış. Şirketi de ateşe veren Faruk amcandı. Şu an babanın ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Ölmüş de olabilir, hayatta da olabilir. Ama sen kurtuldun evlat. Sana bundan sonra hiçbiri yaklaşamayacak. Estar da maalesef annenin bedenini kemirmeye devam edecek. Allah o günahsız kadının yardımcısı olsun. Sen her şeyin farkına varma diye sana yakın davrandı. Yoksa içi içini yiyordu seni boğazlayıp öldürmek için. Hadi şimdi git evlat. Git namazını kıl, ibadetini yap, Rabbine yakın ol dedi. Bu sözler üzerine Ahmet Hoca'nın elini öpüp teşekkür edip ardından da hocanın evinden çıkıp kendi evime doğru yola çıktım. Eve girdiğimde yerde yanmış kağıtlar, yırtılmış dua kitapları vardı. Kağıtları çöpe atıp yırtılmış dua kitaplarının parçalarını özenle toplayıp evdeki en yüksek dolabın üzerine koydum. 2 saat sonra kapı çaldı. Gelen babamdı. Koşup öyle bir sarıldım ki babama, öyle ağladım ki hem de bebekler gibi. Allah babamı bana bağışlamıştı. Babam da yaptığı hatanın farkındaydı. Hiçbir şey konuşmadık. Babam abdest aldı. Sonra da ben aldım ve beraber namazımızı kıldık. Ardından annemin mezarına gittik. Babam hüngür hüngür ağladı. Annemin kendisini affetmesi için yalvardı. Haftalar geçti. Maddi sıkıntılardan dolayı kaldığımız evi satmak zorunda kaldık. Arabalarımızı da sattık. Sigortadan gelen parayı da birleştirip başka bir şehirde uzak bir köye yerleştik. Annemin mezarını da buraya taşıdık. Şu an hayvancılıkla uğraşıyoruz. Babamla ikimiz mutluyuz ama babamı bir türlü affedemiyorum. Babamı bazen gece ağlarken görüyorum ama elimden bir şey gelmiyor. Hatta bazı geceler birisinden dayak yiyormuş gibi ağlamayla karışık bağırmalarını duyuyorum. Haber geldi Erzurum'dan. Faruk amca yüksek dozda uyuşturucu alıp intihar etmiş. Ahmet Hoca'nın dediği gibi bu varlıklar hiçbir şeye uymaz. Galiba yapılan hile Faruk amcanın başına patlamıştı. Allah hiç kimseyi aç gözlü eylemesin. Benim hikayem bu kadardı. Okursanız sevinirim. Bugünkü hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.